Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. <laughs> Bitmiyordu. Ağlıyorlardı. Anne diyordu, bize neden Project Eden's Garden'ın sonu gelmiyor diyordu. Merhaba. Yine ne var?
There's something I still don't understand about your theory.
Teorin hakkında anlamadığım bir şeyler var.
It's to do with the logistics of the cord.
The logistics?
Kablonun lojistiğiyle alakalı. Lojistik mi? Boyutunu diyorum. Yine mi bunu tartışacağız? Neyse, onun argümanına karşı çıkmanın bir yolunu bulacağım. Daha önce sayısız kez yaptığım gibi. Yine mi rebuttal? Aa, bu oyunda bundan nefret ediyorum. Umarım
I understand the boiler room vent can be opened. Maybe not all the way, but enough to fit an extension cord through. What's bothering me, however,
beni rahatsız eden şey...
is that the boiler room vent was closed during the investigation, which means it must have been closed during the murder.
<laughs> Kalan replikleri hiç okumadım.
I understand the boiler room vent can be opened, maybe not all the way, but enough to fit an extension cord through.
Ah, klavyeye geçemiyorum.
What's bothering me, however,
O yüzden kurşunumu da değiştiremiyorum.
is that the boiler room vent was closed during the investigation, which means it must have been closed during the murder.
Öleceğim ya. O değil de.
I understand the boiler room vent can be opened, maybe not all the way, but enough to fit an extension cord through. What's bothering me, however, is that the boiler room vent was closed during the investigation, which means it must have been closed during the murder.
Aa, duel. Crosswords. Hadi. Hadi aslan. Hadi. Success yaptık. Ama advance yaptık mı? Tamam. Yeni replikler geliyor.
I don't see a problem here.
Burada bir problem göremiyorum.
The killer doesn't even need to open that vent, because he can simply slide the cord between the grates.
Katilin o havalandırmayı açmasına gerek bile yok. Çünkü çok basit bir şekilde kabloyu aralardan, mazgaldan sokabilirdi.
Indoor extension cords may be thin, but the plugs on either side of them aren't.
İşte burası.
I'll cut through those words!
İtiraz etmemiz gereken yer. Olayı anlamadım ama Wiki böyle diyor arkadaşlar. Böyle ilerleyeceğiz.
If you insert the cord through the boiler room vent first, it's possible to fit the cord through.
Kazan dairesinden sokarsan kabloyu geçirebilirsin.
You just need to start with the internal plug. The cords in storage closet D have a slim internal end. This can easily be slid through the gaps in the vent.
D deposundaki kabloların ince bir giriş ucu var. İç ucu. Yani internal end'i nasıl çeviririm bilmiyorum. Burada dişi erkek çıktılarını kastediyorlar galiba. Ki bu da yani kablonun ucu kolaylıkla mazgalın arasından geçebileceği anlamına geliyor.
Once the killer ties the cord around the dining hall vent, presumably the cord won't be at risk of sliding.
Back out either.
Ki yemek salonunda da kablonun ucunu bağladığı zaman büyük ihtimalle düğüm atıyor. Böylece kayıp çıkmıyor mazgalın arasından.
I see. When put like that, whether or not the boiler room vent was closed isn't really relevant.
Ki böylece kazan dairesinin havalandırmasının kapalı veya açık olup olmadığı önemsiz hale geliyor.
How'd you figure all this out from some shrapnel and an extension cord?
Oğlum bütün bunları şarapnelden ve bir uzatma kablosundan nasıl anlayıverdiniz?
This is crazy!
Bu çılgınca.
At the same time, what he's describing sounds plausible.
<laughs> Adam çok geriden geliyor. Biz ne tartışıyoruz? Geometri, cebir falan. O şey yapıyor. 4 işlemde kalmış. Aynı zamanda dedikleri kulağa çok mantıklı geliyor.
Since the battery was suspended over the generator, it's no surprise the machine ended up the way it did.
Makul geliyor.
Fortunately for Diana, she was safe by virtue of remaining on the platform. I imagine that was also the killer's intention.
The killer kept her on the platform?
<laughs> Katil bilerek Diana'yı platformun üstünde tuttu yani.
They must have known they were injecting Wolfgang with a hallucinogenic. So, it's possible they hoped his behavior would scare Diana off and into the water.
Katil Wolfgang'e uyuşturucu verdiği için onun davranışlarının Diana'yı korkutmasını ve suya girmesine engel olmasını sağlayacağını düşündü.
Although, even if Diana did die, the moment people realized only she and Wolfgang entered the boiler room, call the whole thing already gone wrong.
Ancak Diana da bu işin ortasında ölseydi bütün planı suya düşecekti.
All of this certainly changes things.
Evet, şimdi her şey değişti.
If the killer is someone who needed access to the vent and needed to be operating from the dining room,
Bak, o zaman senin mantığına göre katil bu cinayeti yemek salonundan kontrol etti.
then everyone who attended the tournament is a suspect.
Turnuvaya katılan herkesin şüpheli olduğu anlamına geliyor. <laughs> Yandınız oğlum, kendi başınıza işi açtınız.
What?
<laughs> Gerizekalı. Aa, çok güzel müzik. Beğendim. Ne?
No way!
Yok artık. Aramızdan biri katil miydi yani? Bunu nasıl daha erken fark edemedim? Katilin havalandırmaya erişiminin olması bu Wolfgang'in cinayeti esnasında yemek salonuna sığındığı anlamına geliyor.
So we can reduce it down to 8 people.
Sırf şahitler olsun diye.
Damon, Kai, Grace, Eva, Cassidy, Jet, Mark, and John.
O zaman geriye 8 kişi kalıyor. Damon, Kai, Grace, Eva, Cassidy, Jet, Mark ve John.
It was probably Cassidy. She set the whole thing up.
Cassidy'ydi. Bütün planı o kurdu.
I was only trying to improve the mood.
Ne alaka oğlum? Hey, ben sadece moralinizi yükseltmeye çalışıyordum.
It wasn't me!
Ben de değildim.
I was playing a game with Damon when the lights went out.
Elektrikler gittiğinde Damon'la oyun oynuyordum.
Me too.
Ben müzik çalıyordum. Ben de.
You never touched my...
İyi de sen ekipmanıma hiç dokunmadın ki.
I meant I was watching Kai.
Yani Kai ve Damon'un oyun oynadığını söylemeye çalışıyor. Oyun oynadıklarını izlediğimi söylemeye çalışıyordum.
I was spectating as well.
Onlar oyun oynarken ben izliyordum. Evet, ben de izliyordum. Ben de.
Me three!
Ben de.
Cass too?
Ve Cass de değil mi?
Ugh.
I was too focused on the game to remember who was or wasn't there.
Oyuna o kadar odaklandım ki kimin orada ne yapıp yapmadığına odaklanmadım yani.
If everyone's telling the truth, then all 8 of y'all were crowded round the same spot?
Eğer herkes doğruyu söylüyorsa sekiziniz de aynı noktada mıydınız odanın?
Near the right wall where the TV was set up.
Aynı yerinde miydiniz? Evet, televizyonu kurduğumuz duvara yakındık.
Also the furthest wall from the vent.
Ki bu da havalandırmaya en uzak yer.
Seems like someone is lying again.
Yine içimizden birileri yalan söylüyor. Evet. Havalandırmayı kapatan turnuvaya katılan kişi. Elektrik kesildiğinde herkesin konumunu düşünerek o kişinin kim olduğunu çıkarabilirim. Sorun şu ki ben de oyuna o kadar odaklanmıştım ki etrafımdaki insanlara çok odaklanmadım. Hiç bakamadım. Hayır, olabilir mi? Diğerlerine bakamadım ancak eğer onlar bana yakındıysa onları from whether or not I heard them, onları duyup duymamama göre bir çıkarımda bulunabilirim. Düşün Damon, düşün. O zaman ben kimi ve neyi duymuştum? Sendin. Duymadığım o kişi sendin. Abi o kim? Ben bilmiyorum. Wiki'ye bakacağım. Şu an yanımdaki tabletten açıyorum. Kim biliyor musunuz? Bu. Kim katil artık öğrenirim.
It has to be.
Ben çok merak etmeye başladım. Çok dandik biri çıkacak değil mi? Böyle hiç merak etmediğimiz, sevmediğimiz.
The killer is Ava.
Katil Eva. Oğlum hani dostumuzdu, ne bileyim böyle oyun boyunca beraber takılacağız diye düşünmüştüm Eva'yla. Gerçekten Eva olabilir mi ya?
Huh?
Ava's the only one whose position I can't account for.
Eva'nın konumunu şahitlik yapamıyorum.
Mark was mixing a track at the time Kai and I were playing a game, so I know he must have a station on his panel.
Kai ve ben oyun oynarken Mark bir müzik çalıyordu. O yüzden o panelde olmalı.
And everyone else? I remember hearing their voices from the sound of the game.
Ve diğer herkesin sesini duyduğuma eminim.
Everyone except Ava.
Herkes. Eva hariç.
In fact, last I saw her, she was standing a long way from the vent.
Oyun çok zor olmuş ya. Danganronpa oyunlarından daha zor abi. Ben nereden bileyim kimin konuşup kimin konuşmadığını, nasıl hatırlayacağım? Öyle bir delilimiz mi var yani elimizde? Şöyle bir baktığım zaman ya hatırlamıyorum yani. Truth Bullets'ımıza bakalım. Blackout. Yani öyle bir delil de yok elimizde. Nereden hatırlayacağız ki? DJ Pet Clock. Şöyle bir bakıyorum. Bu da müzik. Bu da güzel bir müzik. Yani yok öyle bir şey. Bence aşırı zorlamışlar. Hatta doğrusu onu son gördüğümde odanın köşesinde havalandırmanın orada duruyordu.
So Ava
Yani Eva mı çevirdi havalandırmayı? Ve kimsenin bunu duymamasının sebebi müziğin çok gürültülü olmasıydı.
Oh, man!
Don't blame me.
Beni suçlama.
I was just doing what I was told.
Ben sadece bana denileni yapıyordum.
No one's blaming you.
Kimse seni suçlamıyor.
We're all in on Eva.
Hepimiz Eva'ya çöktük.
Care to contribute anything, Eva?
Bir şey diyecek misin Eva?
I didn't flip the vent.
Havalandırmayı ben çevirmedim.
Well,
Ama Damon senin yaptığını söylüyor.
Damon says a lot of things.
Damon bayağı bir şey söylüyor.
While you aren't technically wrong, I don't think that counts as an argument.
Yani teknik olarak yanılmıyorsun ama bence bu bir argüman değil ki.
His theory is full of plot holes. He just refuses to point them out.
Teorisinde bir sürü boşluk var. Sadece o boşlukları doldurmak istemiyor, o kadar.
Plot holes.
Ne boşluğu?
The cord.
What?
Kablo ne?
In retrospect, you were so quick to accuse me that you overlooked a huge problem with the cord.
Kablo ile alakalı büyük bir problemi gözden kaçırdığın için beni çabucak suçladın.
I'm the killer. How did I dispose of
Eğer katil bensem kablodan nasıl kurtuldum?
Trick question.
Ha, güzel soru.
Left the cord tied to the vent.
Kabloyu orada bıraktın.
It unraveled by itself and fell into the water.
Sonra çözüldü ve suya mı düştü yani?
Yeah, you got me there.
Evet, yakaladın beni. Eva kablodan nasıl kurtuldu? Eminim bu mümkündür. Eğer doğru zamanda onu çözmeyi biliyorsa. Yani elektrik kesintisi esnasında çözmesi gerekiyor bataryanın düşmesi için.
To dispose of the cord, you just untied it during the blackout.
Kablodan kurtulmak için tam elektrik kesildiğinde onu çözdün.
She untied the knot during a blackout?
Elektrik kesikken mi?
Being the one who set up the trap, Eva could have easily practiced untying the knot in advance.
Tuzağı kuran olduğu için eminim önceden bunu çalışmıştır işte, kabloyu bağlayıp çözme işini.
She just made it a very simple knot. Either way, it wouldn't be very difficult to untie your shoelaces with your eyes closed.
Bu yüzden basit bir şekilde düğüm attı. Basit bir düğüm attı. Gözleriniz kapalı ayakkabı bağcıklarınızı çözmek gibi düşünebilirsiniz.
If Ava untied the cord, did it also fall into the water?
Diana's testimony says as much.
It does?
During your confrontation with Wolfgang, you recounted hearing certain sounds.
Wolfgang'le karşılaştığında bazı sesler duyduğunu söylemiştin.
The first sound was obviously the battery exploding.
Tabii ki de ilk ses bataryanın patlama sesiydi.
The second, you first recounted the story.
Ve ikinci de
You said it was the sound of the knife hitting the water.
bıçağın suya düşmesi gibi bir ses duyduğunu söyledin.
Why would a thin knife make such a big splash?
Ancak gerçekten küçük bir bıçak böyle büyük bir ses çıkarır mı suya düştüğünde?
Do you think...
O zaman sence evet, bu sese sebep olan şey uzatma kablosunun suya düşme sesiydi.
What really caused that sound was probably the extension cord falling into the water.
When you say it that way, it does seem likelier.
Evet, bu daha mantıklı geldi. Ah, anlamalıydım.
The kid who lied about her talents.
And tried to lie about the Tozu trinkets. I should have known.
Yeteneği hakkında, tozu bileklikleri hakkında yalan söyleyen kişinin Eva Soktum'un Tsunaka'sının Wolfgang'in ölümüne sebep olduğunu bilmeliydim.
I should have known only Eva fucking Sanaka would kill Wolfgang!
You're right that Eva's lied to us several times already.
Evet, Eva birkaç kez bize yalan söyledi, haklısın.
But she's just a mathlete. How did someone like her come up with something this complicated?
Ama o bir matematik olimpiyatçısı nasıl böyle karmaşık bir planla ortaya çıkabilir ki?
Her talent would give her the upper hand in all that measurement nonsense.
Evet, bu kadar hesaplama ancak böyle bir yetenekle yapılabilirdi.
Even so, the sheer volume of items Eva had to steal.
Yine de Eva'nın çalması gereken bu kadar çok eşyayı düşününce zaten son birkaç gündür üzerinde çok şüphe vardı.
She's been under heavy suspicion these past few days. How did she sneak into Jet and Desmond's rooms without being noticed?
Nasıl oldu da Jet ve Desmond'ın odalarına fark edilmeden sızdı ki?
It's impossible. Wolfgang even got mad at me for being late to the dining hall by a few minutes.
İmkansız. Hatta birkaç dakika geç kaldım yemek salonuna diye Wolfgang bana sinirlendi.
I've been watched the entire time I've been here. There's no way Jet would have noticed me taking his battery.
Buraya geldiğimden beri gözler benim üzerimdeydi. Jet'in onun bataryasını çaldığımı fark etmesi işten bile değil.
Right on! No one steals from me!
Aynen öyle, kimse benden bir şey çalamaz.
They already did.
Çaldılar.
And anyway, how could I enter the core through the boiler room vent when I can't even reach the top of the generator?
<laughs> Çaldılar ama. <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Şu şeye bayılıyorum. Mark karakteri şu an favorim benim ya. Her talent would give her. Şu replik çok hoşuma gitti ya şeyin.
I should have known only Eva fucking Sanaka would kill Wolfgang!
Çok çıldırmış ya. Sesi kısılmış olmalı aynı seslendirmenin. En çok o karakter bağırıyor bir de. Anyway, how could I enter the core through the boiler room when I can't even reach the top of the generator? Jeneratörün daha üstüne erişemezken nasıl kabloyu bağlamış olabilirim ki?
If anything, you should be suspicious of the taller students.
Bence uzun öğrencilerden şüphelenmelisiniz. Evet. Eva'nın havalandırmaya erişmesinin bir yolu vardı. Yapması gereken tek şey şu kutuları kullanmak. Acaba ne kadar zor olabilir Allah aşkına.
Eva grabbed one of the boxes on the concrete platform and placed it next to the generator.
Platformun üzerindeki kutulardan birini alıp jeneratörün yanına koydu.
That's setting myself up. Removing a box would reduce the amount of boxes on the platform from 3 to 2.
İyi de o zaman kendi kendime ele vermiş olurdum platformdaki kutu sayısını 3'ten 2'ye düşürdüğüm için.
Flexing your mathematical prowess, I see.
Vay, matematik yeteneklerini gösteriyorsun yine.
Saying Damon would have noticed if a box was missing, since there's so few of them to start with.
<laughs> 3'ten 2'ye düştü. Demek istediğim, Damon bir kutu kayıp olsaydı bunu fark ederdi. Zaten 3 kutu vardı orada.
But he never noticed anything, because there were just as many boxes as there were last time.
Ama hiçbir şey fark etmedi. Çünkü son seferkiyle aynı sayıda kutu vardı.
Couldn't she have just moved the box back after using it?
Kullandıktan sonra yerine koyamaz mıydın?
Then the underside of the box would be wet, which it wasn't.
Ama öyle bir şey yapsaydım kutu ıslanırdı ki ıslak değildi.
This I can confirm.
Evet, bunu doğrulayabilirim.
The notes on the box's exteriors mention Nothing about watermarks.
Benim de baktığım kadarıyla kutularda bir su lekesi yoktu. Ah kahretsin Damon, ne geçiyordu aklından? Değil mi yani? Şu aşağıdaki kutular olabilir mi? Hali hazırda ıslak olan kutular.
Ava, to reach the top of the generator, there's already a huge pile of them near the generator itself.
Ah. She would have known about those boxes in advance, too.
Okay, I could have used the boxes to reach the top of the generator.
Tamam, diyelim kullandım suyun içindeki kutuları.
And I could have fit the cord through both vents if I inserted the right plug. I can do both of those things without attracting suspicion.
Bu dediğini şüphe çekmeden yapabilirim.
What I can't do without attracting suspicion is opening the vent.
Ama şüphe çekmeden yapamayacağım şey havalandırmayı açmak.
Which vent are we talking about?
Hangi havalandırmaya kastediyorsun?
The dining hall one. Based on what Damon said, it needs to be open for the killer's trap to work.
Yemek salonundaki. Damon'ın dediğine göre
But opening it during the tournament is asking to be caught, and opening it before the tournament is useless because Jet, Cassidy, and Mark would see it while setting up.
katilin planını gerçekleştirmek için onun açılması gerekiyor. Ama turnuva esnasında bunu açmak yakalanmak anlamına geliyor. Turnuvadan önce açmak da mantıksız çünkü Jack, Cassidy ve Mark bunu görürlerdi.
Oh yeah, you're right.
Aa evet, haklısın.
If there was an open vent with a cord tied to it, I would have noticed for sure.
Yani sonuçta açık bir havalandırma olsaydı ve ona bir kablo bağlı olsaydı ben kesin fark ederdim.
Now that Eva mentions it, I'm pretty sure the vent was closed during setup.
<laughs> Kardeşim fark etmezdi. Evet, ben de hatırlıyorum da kapalıydı ya o havalandırma. Kapalı mıydı?
See, there's no way I can execute this trap without being caught.
Gördün mü? Fark edilmeden yapamazdım.
It's a stupid trap anyway.
Zaten saçma bir tuzak bu.
All the cord and vent stuff is too complicated.
Yani bütün bu bahsettiğiniz kablo ve havalandırma işi çok karmaşık.
There's a billion ways it could go wrong.
Bunun işe yaramaması için o kadar çok yol var ki.
Damon's just making stuff up. He doesn't know what he's talking about.
Damon bir şeyler uydurup duruyor. Ne konuştuğu hakkında hiçbir fikri yok. Ne?
That's bullshit.
That's bullshit.
Can it, you four-eyed troll!
<laughs> Geta Sanders'a dön.
You can't talk your way out of this one!
Hadi lan oradan dört gözlü troll. Bu sefer kaçamazsın.
The only person who would be sick-minded enough to kill Wolfgang is you and only you!
<laughs> Shit. Wolfgang'i öldürecek kadar hastalıklı bir kişi ancak ve ancak sen olabilirsin.
Don't you fucking try and tell me otherwise!
Bana aksini iddia etmeye kalkışma sakın. Sen niye bu kadar gerildin hacı? Niye bu kadar gerildi anlamadım ya. Sahiden.
You can't say I'm the murderer just because I sat near a vent.
It seems to be pretty good evidence to me.
Wolfgang exposed you for the snake you are, and you despised him because of it. You have a motive!
Wolfgang'den nefret ettiğin için öldürdün onu gibi bir şey söylüyor.
Your understanding of the mechanism wrong? What the vent that triggered it?
You can't guarantee it. Describe.
How so?
Well, it could have been tied. The special untie by itself. After a bit of time. Even less evidence. No one cares about evidence. I just happened in tournament.
Evet, hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Direkt ya bu diyaloglarda açıkçası şöyle, Danganronpa oyunlarına göre sürekli onunla karşılaşıyorum.
No, it's no coincidence you weren't at the game tournament.
Biliyorum, kusura bakmayın. Belki de yanlış yapıyorum. Sonuçta birinin bütçesi farklı. Biri bir hayran işi ve ücretsiz oynuyoruz. Lakin non-stop debate'lerde Danganronpa'da daha çok okumaya değer diyaloglar vardı. Bunda zaten non-stop debate'ten sonra aynı tartışmayı yüz bininci kez falan döndürüyorlar. Çevirmedim direkt o kısımları.
In fact, coincidence the tournament took place during the murder.
Turnuvaya katılmış olman bir tesadüf değil. Hatta turnuvanın cinayet anına denk gelmesi bile bir tesadüf değil.
What do you mean?
It was impossible for me to notice this earlier.
Ne demek istiyorsun? Bunu daha önceden fark etmemiş
Killer timed the tournament so it worked out an hour after the murder.
olduğuma inanamıyorum. Ancak katil bilerek şahitleri olsun diye böyle denk getirdi cinayeti.
Whoa, whoa. You're accusing me of murder again? I thought you said Eva was the culprit.
Yine mi beni cinayetle suçluyorsun? Eva'yı suçladığını zannetmiştim.
The detective isn't supposed to switch suspects in the last stretch like this. You're totally throwing the audience for a loop, and not in a good way.
<laughs> Dedektifin sürekli böyle şüpheli değiştirmesi çok yanlış. Seyircilerini oradan oraya sürükleyip duruyorsun.
Except neither of you played a role in determining what time the tournament would be held.
İyi de siz zaten turnuvanın yapılacağı saate karar verenlerden değilsiniz.
The only person to determine that was Ava.
Buna karar veren tek kişi Eva'ydı. Yeteneğimi çalışırken bütün çalışmalarımı saat 9'da yapardım. Beynin en aktif olduğu ve bilgi almaya en hazır olduğu zamandır. Bence aynı şeyi video oyunu kabiliyetlerine de uyarlayabiliriz. Saat 9'da bir turnuva ha? İlk olmaz. Hadi 9'da yapalım. Sabah duyurusundan bir saat sonra.
Ava knew she would be in the dining hall tomorrow.
Eva bir sonraki gün yemek salonunda olacağının farkındaydı.
When Cassidy announced the tournament, she realized it was a once-in-a-lifetime opportunity
O yüzden Cassidy turnuva yapmaktan bahsedince bunun ömürde bir kez gelecek bir fırsat olduğunu gördü.
to create an alibi for herself.
Kendisine şahitler yaratmak için.
How could she have come up with something like that on the spot?
Bu çılgınca. Gerçekten o esnada mı geldi böyle bir şey aklına? Sadece şahitlik için değil, Eva turnuvanın da farkındaydı.
Since Ava knew she could time the setup of the trap accordingly.
Böylece turnuva yapılırken tuzağı kurabilirdi. Ancak Cassidy'nin, Jet'in ya da Mark'ın bunu fark etmemiş olmasını cevaplamak için Eva'nın havalandırmayı açtığı anı bulmam gerekiyor. O da Mark'ın ekipmanını yaparken, kahvaltıdan sonra mobilyaları döşerken.
I got it.
Cassidy, you told me Ava approached you yesterday and asked to help set up the tournament.
Cassidy, Eva dün yanına geldi ve turnuva için hazırlık yapmana yardım etti demiştin.
What exactly did she say?
Ne demişti?
When did I tell you this again?
Sana bunu ne zaman dediydim ben?
Before the tournament?
<laughs> Çok Cassidy'nin seslendirmesi çok güzel ya. Turnuvadan önce bir daha dinleteceğim.
When did I tell you this again?
<laughs> Çok iyi.
Oh, now I remember.
Ha, şimdi hatırladım.
Yeah, Eva wanted to see what sort of equipment the tournament needed.
Evet, turnuvada ne çeşit ekipmanlara ihtiyacımız olacağını görmek istedi.
After I showed her Mark's stuff and told her we were redecorating the dining hall, she offered to help.
Mark'ın eşyalarını gösterdikten sonra ve bizim yemek salonunu yeniden dekore edeceğimizi söyledikten sonra bize yardım teklif etti.
While this conversation happened, you still hadn't decided what time you were going to start redecorating, right?
Evet, o esnada ne zaman dekorasyon yapacağınıza karar vermemiştiniz değil mi?
That's kind of embarrassing.
Evet, utanç vericiydi.
Eva really helped me out, though. She said she could stack the dining hall furniture we weren't going to use later that night.
Ama Eva bana gerçekten yardım etti. O gece kullanmayacağımız işte malzemeleri, eşyaları bir yere yığmamızı önerdi.
Afterwards, we could focus purely on arranging the technical stuff in the morning.
Böylece tamamen gerekli teknik eşyaları istediğimiz gibi yerleştirebilecektik.
Tell me what happened last night.
Dün gece ne olduğunu anlat.
Jet, Mark, Eva, and I came to the dining hall at around 8:40 p.m.
Jet, Mark, Eva ve ben yemek salonuna gittik saat akşam 8:40 gibi.
probably. We stacked the table and the dining chairs against the left wall, and the sofas to the middle of the room, maybe a little more to the right.
Masayı ve sandalyeleri soldaki duvara dayadık. Hatta kanepeyi de odanın ortasına doğru çektik. Belki biraz daha sağa.
Then we all went back to our dorms.
Sonra odalarımıza döndük.
Well, I was kind of hungry, so I stayed back a few minutes before leaving.
Ya ben biraz tabii açtım. O yüzden çıkmadan önce birkaç dakika daha durdum.
Hold the phone. If those sofa chairs were moved to the middle of the room, why'd I see one over in the corner this morning?
Bekle bir dakika. Eğer sandalyeler sofa chairs yani kanepe mi oluyor? Koltuk oluyor galiba. Odanın ortasına çekildiyse neden ben sabah odanın köşesinde bir tane gördüm?
Because Eva pushed it there.
Çünkü oraya Eva itti onu.
Eva what?
Eva ne yaptı?
She didn't want to take part in the tournament, just watch it from the side.
Turnuvada yer almak istemedi. Sadece kenardan izleyeceğim dedi bana.
That's what she told me. I never thought it was weird or anything.
O kadar tuhaf olduğunu düşünmemiştim o esnada.
People just like sticking to the walls of rooms, you know?
Yani bazı insanlar köşelerde takılmak ister, anlarsın ya.
We're talking about the sofa in the upper left corner, right?
Sol köşedeki koltuktan bahsediyoruz değil mi?
The one next to the coffee table.
Şu kahve tezgahına yakın olan.
Yes, sirree, Bob.
Aynen öyle efendim.
Yo, when the power went out, I'm pretty sure Damon ran over to that corner to look through.
Yani elektrik kesildiğinde ben Damon'ın bakmak için o tarafa koştuğuna eminim.
Yeah, a vent!
Telefonum çalıyor.